Merhaba Oyun Kafası takipçileri, ben Sercan arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Türk yapımı bir oyun olan Zula'yı oynayacağız. Üsküdar sokakları map'indeyim şu an. Hadi başlayalım bakalım. Evet, bir kişi aldık bile. Şuradan bakayım. Adam var mı? Yok, tamam, devam ediyoruz. O zaman tünelden devam ediyoruz. Oo! Avo, nereye girmişiz? Avo. Oho. O neydi öyle? Au! Lan. Abi, gıcık oldum. Hadi gari al şunu al. Alamadım. Şöyle atsa. Ah, nereye bomba attık? Abi biliyordum ya. Af, noob çıktık abi, dur bakayım.
Temiz iş.
Haha. Manyak manyak. Nereye gidiyor? Nereye gideceğini sanıyorsun? Geri zekalı gibi gidiyor. Lan tutturamıyorum. Gıcık. Çok sinir oldum. Abi. Elinde de Deagle var ha. Ben onu Deagle'la alacağım lan. Abi bu ne? Ama bak bu sefer gireceğim ve temizleyeceğiz orayı biz. He, temizleyeceğim. Şey temizleyemeyeceğiz de. Neyse temizleyeceğiz lan. Hadi lan. Hadi yapabiliriz. Evet, yaptık mı? Temizledik mi? Hayır, temizlemedik. Tabii ki de temizleyemeyiz. Şurada durayım. Evet. Gel gel. Boom.
Lider katili.
Haha. Gel gel boom. Gel gel boom.
İki kişi.
Hadi be. Tamam. İki kişi değil. Olsun. Olsun, önümüzdeki maçlara bakacağız. Öldü mü lan o? Ölmüş, tamam. Bir yenileyelim. Allahu Ekber. What? Neden kimse yok? Hop geldi. Oğlum sen bendensin. Niye sıkıyorsun? Manyak ya. Yemin ederim çılgın. Bakalım gidelim. Evet bakalım adam var mı? Yok gibi. Ama olabilir de.
Biraz tünelden çıksak mı ya? Ya da ama tünelden çıkarsak çok ölürüz. Fazla ölürüz. Yok lan.
İki kişi.
Tamam. Evet. Devam ediyoruz. Tünelden gidelim ya biz. Kopalım o tarafa doğru. Dur bakalım ne olacak. Niye bekliyorsunuz? Dur burada bekleyeceğim. Çıkacaklar dan dan. Pusuyoruz. Pusuyoruz. Allahu Ekber. Şimdi o ölecek. 3 canı var zaten adamın. Ha öldü. Al. Dur ben burada bekleyeceğim. Çıktı mı? Ya da bıçakla mı öldürsem lan? Ya da tekliyle kafasına mı sıksak? Bilemedim. Tekliyle öldürelim. Tekliyle adam öldürmedik hiç. Dur bakalım. Orada mısın? Orada mısınız? Alo. Hello. Hello. Lan manyak ya. Belli ettirdi bizi. Al işte. Ha, adamlar gerizekalı zaten değil mi? Anlamayacak zaten bizim attığımızı hiç. Çünkü onlar gerizekalı.
Üç kişi.
Obo. Yeho. Hadi be. Lan. Olsun olsun. Aa, güzel gidiyoruz. <clears throat> Tünelde coşmalar. Allah Allah Allah. Öleceksin mi? Tamam. Aha sis atma ya. Sis atma ya. Aha bu.
İki kişi.
Ana o ne lan öyle? Sisin içinde adamı gördüm. Olsun dur. Şöyle pussam.
Üç kişi.
Yalnız mermi bitiyor ya. Neyse devam edelim.
Kasap.
Ha, tamam bunun mermisi var. Bakalım kasabı geçebileceğiz mi?
Seri katil.
Allah!
Oho, coşma keyfi. Bir de pusup da deneyelim. Muhtemelen görmez. Görürse de çat yeriz direkt. Gördü mü? Tabii ki de hayır.
Seri katil.
Adamı deli ettim. Çıldırdı, beni öldürme diyor. Neyse biz gidelim. Bakayım ortalıkta durum nasıl. Allahu Ekber. Abi ya. Sinir oldum, dur. Dur. Lan. Dışarıda. Oh. Anam nereden geldiğini bile anlamadım la. Ne ara çıktın da vurdun da ettin de. Üf, tamam neyse. Ben tünelciyim. Hayırdır, sen saklanmaya mı gidiyordun? Yazık. Üzüldüm. Gidelim bakalım.
Maçı kaybet.
Ya abi niye kaybediyoruz? O kadar da adam öldürmüştük. Evet arkadaşlar, ilk Zula videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Şu sağ alttaki butondan da abone olabilirsiniz. Ve arkadaşlar hoşça kalın.